Merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle birlikte bu tatlı fiyonk salkım tokayı yapmak istedim. Öyle rengarenk cıvıl cıvıl olsun istedim. Yaza yakışan renklerde. Şöyle bir detayda göstereyim. Bakın. Ön yüzü o şekildeydi. Arka yüzü de bu şekilde. Tatlı rengarenk. Siz istediğiniz renklerde yapabilirsiniz. Tabii ki. Ben böyle cıvıl cıvıl olsun istedim. Rengarenk. Alt ipini beyazla birleştirdim. Burayı biraz uzun tuttum ki saç örme kısmında bazen tokalarımız yanımızda olmuyor. Bunu bu şekilde desteklesin istedim. Tabii tercih sizin. İsterseniz burada da bitirebilirsiniz. İsterseniz burada da. İsterseniz benim gibi uzun da yapabilirsiniz. Videolarımda herhangi bir reklam ve işbirliği yoktur. Bunların hepsini kendim satın alarak çekip paylaşıyorum sizlerle. Umarım seversiniz siz de. Şimdi malzemelere başlayalım. Şimdi malzemelere geçelim. 1.50 milim tığ kullandım. Sarı ile yapacağım ve 2,5 santim pens toka kullanıyorum. Arkasını kapatmak için de keçeye ihtiyacımız var. Ve isterseniz tek renk, isterseniz düz renk, hangi renk yapmak isterseniz de bir ipe ihtiyacımız var. Eğer benim gibi rengarenk yaparsanız arkası için de beyaz ile tutturma yapıyorum. Ve tabii makasa da ihtiyacımız var. Aynı zamanda bu keçeleri yapıştırmak için de sıcak silikona ihtiyacımız var. Şimdi başlayalım. Bazı iplerin kalınlıkları farklılaşıyor. O yüzden ölçerek yapmaya özen gösteriyorum ben. Aynı ölçülerde olması için. Ortalama 12 zincirle yapıyorum. Ama dediğim gibi iplerin kalınlaşmasına göre sayı 13'e de çıkabiliyor. Şimdi 3 zincir çektim. 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10, 11, 12. 12 tane zinciri çektim ve ölçtüm. Bir tane daha zincir çektiğimde 12 zincir bu en için çok yeterli. Bir tane de çekip artık üst sıraya geçerken kullanacağım bunu. Yani 13 tane zincir çektim sarı ipimde. Birinci zincire değil ikinci zincire sık iğne yapıyorum. Tüm zincirlere sık iğne yaparak devam ediyorum. Artık köşeye geldim. Buraya geldiğim zaman bir tane zincir çekip yine hemen dibindeki sık iğnelerin tepesine batıyorum.
Normalde 8 sıra bu şekilde yapmam gerekiyor. Ama ben 7. sırada bir ölçeceğim. Yeterli görürsem, aynı eşitlikte olursa kenar kısmını yapacağım. Eğer olmazsa bir sıra daha örüp 8 sıraya tamamlayıp kenar ters sık iğnesini yapacağım. Her dönüşte bir zincir çekip yukarıya çıkıyorum. Şimdi hızlandırıp geliyorum. Ben 7 sırayı denedim ve kısa kaldı. 8. sırayı da yaptım. Artık bir üst sıraya geçebiliriz. Yani bir üst aşamaya, kenarları yapma kısmını. Bunun için tamamen etrafını sık iğne olarak da yapabilirsiniz. Ama ben farklılık olsun istediğim için ters sık iğne yaptım. Bunun için de önce normal bir zincir çekiyorum. Normal örgümü hiç döndürme veya bir şey yapmadan şu kısma, ilk kısma şöyle batıyorum sık iğne yapar gibi. Sonra tığımdaki ipin, tığımın ucunu döndürüyorum ve bu şekilde geliyorum. Ve ardından bir sonrakine geliyorum. Şöyle tığımın ucunu döndürüyorum ve çekiyorum. Tekrar döndürüyorum ve çekiyorum. Bakın, battım, sık iğne yapar gibi yaptım. Ama bu sefer şöyle tığımın ucunu döndürdüm ve böyle yaptım. Bu şekilde her bir ilmeğe birer tane ters sık iğne yapıyoruz. Sadece köşedekine 2 adet yapıyoruz. Aynı noktaya. Ve artık diğer köşeye geldik. İlmekleri atlamadan devam ediyoruz. Bu köşeyi de gösterdikten sonra tekrar hızlandırıp geliyorum. <clears throat> Bakın, hepsine tek tek batıyorum.
Şimdi köşeye geldim. Burada bakın normal sık iğne gibi tekrar yine batıyorum, döndürüyorum ve çekiyorum. Aynı noktaya bir kez daha batıyorum, çekiyorum, döndürüyorum ve tekrar çekiyorum. Şimdi artık şu yan tarafa geldi sıra. Bunu da yine aynı bir yöntemle yapıp tamamlıyorum. Şimdi hızlandırıp şimdi ilk başlangıç noktasına geldim. Burada da yine en son ilk başlangıç yaptığım noktaya batıyorum. Şurası sanırım. Ve şöyle dolandırıp tekrar çıkartıyorum. Artık ipimi birazcık şöyle uzun kesip şu bağlama kısmına geçiyorum. Bunu bakın bu taraf düz, bu taraf ters oluyor. Şu kısımdan daha net anlayabilirsiniz. Zaten burada hepsi aynı, bir ters bir düz olduğu için. Ama şuradan bakınca görüntüsü daha düzgün olan taraf önde kalacak. Bu ipimizi arka tarafa gizleyeceğiz. Bunun için de ilmeklerden şöyle yavaş yavaş çıkartarak sadece bir katından çıkartıyorum. Bakın ipin bir katını aldım ve bu taraftan çektim. Bir tane daha yerden yaptığım takdirde yeterli olacaktır benim için. Tamam. Bu tamamdır. Bunu da önce şöyle katlıyoruz bu kısmı. Bu kısmı da böyle katlayıp şurayı şöyle tutturduk. Ardından bunu bir şöyle döndürüyoruz bakın. Bu şekilde. Tamam. Döndürdük ve bunu buraya sabitliyoruz. Sabitlerken nasıl yapıyorum bakın. Şu ipin en altından geçtim. Tabii bu taraftan görünmeyecek şekilde. Bunu tığıma dolayıp yine bu noktadan çıkartıyorum ve bir zincir çekiyorum. Bu yeterli zaten. Bunu da tekrar şöyle fazlasını bu şekilde gizleyebiliriz. Bir iki dolamaya yeterli. Hiç fazlasına gerek yok. Zaten arkasında keçe kalacak. Bu da burada küçük bir detay olsun diye var zaten. Hani çok amacı bir şey taşımak veya tutmak değil. Böyle bir fiyonkumuz oldu. Şimdi diğer detaylara geçiyoruz. Şimdi birleştirmeye geldi. Bunun için beyaz ip kullanacağım.
Modelimi de yanıma aldım ki aynı sıralamada devam edeyim. İlk başta pembeden başlamışım ve pembeden yine devam edeceğim. Şöyle tığımı herhangi bir noktadan geçirip altından fiyonkun altından ya da şu üstünden fark etmez. Amacımız burada çok kalınlık olsun istemiyoruz. Şimdi 15 tane zincir çekeceğim. Ardından lila yapmışız. Lilayı alıyoruz. Bunu hem buradan alıyorum. Ardından 1, 2 ve 3 zincir çekip bir de şu kısımdan alıyorum. Tekrar 15 zincir. Yani burada şöyle bir detay yaptık. Bakın şöyle şuradan aldım. Yani battım fiyonkun ve çektim. Ardından 1, 2 ve 3 yaptım. Bir de şu üste geldim. 15 bunu da yaptım. Şimdi şu kısma geldim.
Ve sonuncusunu yaptıktan sonra şu kısmı biraz uzun bırakıyorum. Burada 60 tane zincir çekmiştim. Tekrar devam ediyorum. 1. Evet. Bunu uzun zincir çekmemdeki amaç tokanın ucuna, örgünün ucuna tokanın olmadığı noktalarda bunu takabilmek. Yani şöyle mesela parmağımın saç olduğunu düşünün. Bunu buraya bu şekilde doluyorsunuz ve bunu buradan geçirdiğiniz takdirde çok güzel tutuyor. Şimdi artık diğer detaylar kaldı sırada. Bunun için bir keçe yapıştıracağız önce. Ben normal şöyle şu incelikteki keçeleri kesip hazırladım. Bunu da tokanın arkasında kullandığım böyle tokayı pensi örgüye sabitlemek için kullanacağım. Öncelikle şöyle tokamın pembe kısmını aldım. Tabancam ısındı. Şöyle sıkıyorum. Bunu böyle her noktaya bir miktar gelecek şekilde şöyle kestiğim keçemi yapıştırdım. Şöyle her yerine bastırıyorum. Tüm detaylar yapışsın istiyorum. En sonunda şuradaki fazlalığı, buradaki fazlalıkları keseceğim. Amacımız burada tokanın çok fazla hareket etmemesi. Örgünün böyle biliyorsunuz hani yumuşama özelliği var. O yüzden onu engellemek için böyle bir yöntem uyguluyorum. Şimdi tokayı yapıştıracağız. Tokayı da şöyle geldim ve silikonumu sıktım. Ardından şöyle kondurdum. Şöyle birkaç saniye şöyle tutalım. Bu şekilde yapıştırdıktan sonra şuraya bir miktar, şu yanlara bir miktar ve şu kısma da bir miktar sıkıp hemen pensimizi kapatmadan keçemizi yapıştırıyoruz ve tekrar şöyle tutturuyoruz.
Bunun her yerini şöyle bastırıyoruz. Tokanın burada sabitlenmesini sağlıyoruz. Keçelerin iyice yapışmasını istiyoruz. Bu keçeye, pensin arasına taktığımız keçe hem de buradaki tırtıkların saçı acıtmasını da azaltıyor. Şimdi diğer <clears throat> renklere de yine aynı şekilde <clears throat> silikonumuzu sıkıp keçemizi yapıştırıyoruz. Bakın pek bir şey yapmıyorum. Böyle yapıyorum ve bastırıyorum. Bastırdım ve o kuruyacak. Şimdi diğerlerini de yapıp geliyorum. Keçelerimiz yapıştıktan sonra artık fazla detayları kesmeye geldi. Bunun için de çok dikkatli bir şekilde keçeyi kestiğinize emin olun. Şöyle oyduk. Bu kadar. Tamam. Şurada görünüyorsa şöyle. Mesela burayı da şöyle bakın. Bu şekilde böyle bu taraftan baktığımızda görünmeyecek şekilde kesiyoruz. Burayı da göstereyim bakın. Mesela şurada fazlalık var gibi.
Keçelerimizi de temizledikten sonra artık tokamız tamamlandı. Şöyle biraz detay göstereyim. Arkası da bu şekilde. Ben bu renklerde kombinlemek istedim. Dediğim gibi siz istediğiniz renklerde, isterseniz tek renk, isterseniz atıyorum bir sarı, bir beyaz, bir sarı, bir beyaz olarak da böyle ilerleyebilirsiniz. Tatlı bir model oldu bence. İzlediğiniz için çok teşekkür ederim. Kendinize çok iyi bakın. Keyifli örmeniz dileğiyle takıldığınız yerde lütfen yazın. Kendinize iyi bakın. Tekrardan görüşmek üzere. Hoşça kalın.